İzmirli olarak İzmir Marşı ile Çanakkale'ye giriş yapıyoruz burada. Ve otelimize geldik, yerleşiyoruz. Otelimizin manzarası da gerçekten ayrı bir güzel. Kendimizi İzmir'de gibi hissettik. Kendimizi hemen dışarıya attık Çanakkale turu için. Gerçekten gezilmesi gereken çok fazla yer var. Eceabat'tan Çanakkale merkeze gün batımı eşliğinde tekne turumuz. Ve yarışma günü saat 6.30 civarı ayılmak için bir şeyler içiyoruz ve tüm yarışmacılar çok heyecanlı. Yarışmayı burada bitirecekler. Buradaki botlar, tekneler hep yarışmacıların güvenliği için. Ve o an sporcular tekneyle Eceabat'a başlangıç noktasına gidiyorlar. Ben de, onlar da hepimiz çok heyecanlıyız.
Yaşıyoruz. Tabii spor mücadelesinden çok aslında çok özel bir yüzme. Kendimiz spor olarak hep beraber coşkumuz yüksek. Haydi bakalım bakıyoruz. Dakikaların zaten bu anda bile sizler belki de 2, 15 telefonlarınızla lütfen canlı yayınla yukarı doğru size diyelim. Güvenlik bölgesinin kapanan bölgesi Cumhuriyet Komutanlarının burada. Dakikalarda flaşlar iyice açıldı. Çok kalabalık, tüm insanlığın burada barış için hep beraber olduğu bir konuyu görüyoruz. Evet, alkışlıyoruz efendim. Tebrik ediyoruz. Hemen onlar istirahat ederken onları karşılayanlar madalyalarını da kendilerine takdim ediyorlar. Tabii sizler de bu arada boş durmuyoruz değil mi efendim? Telefonlarla çekmeye devam ediyoruz. 30 Ağustos Zafer Bayramımızın 101. Yıl dönümünde ama Cumhuriyetimizin de 100. yılındayız ve 36.sını düzenliyoruz. Çok uzun süreli bir yolculuk başladığı andan beri çıtasını
Ve Özder'in çıktığı an gözlerim dolmadı desem yalan olur. Yarışı 1 saat 5 dakikada bitirdi. Hayalini gerçekleştirdi. Tebrikler aşkım. Ve artık yarışmanın bitmesini bekliyoruz ödül töreni için. Ve madalyamız. Yarışmada yarışan tüm yarışmacılarımızı tebrik ediyoruz.